Selamün aleyküm arkadaşlar, iyi akşamlar. Bu korona dairesinden sıkıldım evde dura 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 dura. Dedim en azından ba- balkonuma dedim bir dedim biber dikeyim, maydanoz, soğan dedim. Onunla oynayayım dedim. Sizler de sıkıldıysanız sizler de yapabilirsiniz benim gibi, sıkılmayın. Şöyle yaptım, size de göstereyim. Siz de yapın. Akşam ya. Akşam olduğundan da gözükmüyor biberlerim fazla. Arkadaşlar mor biber, beyaz var. Şöyle.
Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı ve Borsa İstanbul Yönetim Kurulu üyesi Fahrettin Altun çift maaş tartışması
Şunlar da maydanozlarım arkadaşlar.
bu kez makam arabasıyla gündemde.
Çok güzel yetişiyor. Sizler de yetiştirebilirsiniz bak. Lambamı yaktım arkadaşlar. Karanlık bayağı bir dedim.
Emekli Haberlerin kontra açıklamasından sonra muhalefete bir kere de demokrasiden yana olun diyen Fahrettin Altun'a tepkiler sert.
Bunlar da yeni fidanlarım arkadaşlar. Bunlar da daha olacak.
Atanan Serdar
Bu iki yaşına değdi bu biberim.
Altında
Tabii bu yetiştirmemin sebebi de nedendir?
İletişim servis ettiği görüntü Altun'un makam arabası
Bir buçuk iki sene mi?
bir süre sonra
Şey mühendisle beraber çalıştım.
Ajansı'nın yeni servis ettiği görüntüde
Mühendislerden öğrendiğim şeyler bunlar tabii ki.
makam arabasının görüntüsünü paylaşmadı Filiz Anadolu Ajansı.
Mühendisle çalışmasam bunları yapamazdım.
Hakaret etmiş, hatta hakaret edecek cüreti de gösteriyor. O kadar da
Şunlar bak beyaz bir şeyler, çiçekleri.
İki maaşını yani.
Asmalarım da yeni yeni açıyor arkadaşlar. Açtı mı görüntüsü çok güzel olur.
Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanlığı'na atanıyor. Bu görevinden aldığı aylık maaş tutarı yirmi iki bin dokuz yüz altı.
Şöyle. Şu da kırmızı dudum arkadaş.
Daha fazla maaş tartışması
Daha açmadı yaprağını.
Cumhurbaşkanı İdari İşler Başkanı Metin Kıratlı üç ayrı yerden maaş aldı.
Bu da tut. Çok güzel tudu olur.
Borsa İstanbul'un Yönetim Kurulu
Bunlarla işte koronadan sıkıldık, ne yapalım?
yirmi dört
Sizler de sıkıldıysanız yapabilirsiniz arkadaşlar.
yedi yüz doksan aylık maaş alıyor. Her ayrı yerden seksen dört bin yedi yüz iki lira.
Abone olun, beğeni atın arkadaşlar, sevinirim tabii ki.
Bürokratların ayrıca yönetim kurulu üyelikleri ek maaş almalarının tepkisini her fırsatta
İyi akşamlar. Ramazan'a da az kaldı, üç gün kaldı.
son bulmasını istiyor.
Arkadaşlar hayırlı Ramazanlar, hayırlı oruçlarınız olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi unutmayın.
Sadece bu beş maaş meselesi yok.
Beğen atın. Abone olun. Destek çıkın. Sevinirim.
Devletler.